Oo, Nida ile Mina denize mi gelmiş? Abiyi gömüyorlar. Nida, Mina ne yapıyorsunuz? Abiyi gömüyorsunuz. Denizi görüyorsunuz değil mi? Nida ile Mina tatile geldi. Abiyi gömmeye çalışıyorlar. Sen kimsin? Bir bakayım suratına. Kimmişsin?
Mina.
Mina'ymış. Mina neylerle oynuyor? Kum kovası varmış Mina'nın. Kum kovasıyla oynuyor.
Ben yüzmeye gidiyorum.
Nasıl yüzmeye gidiyorsun? Abi gömülmeyi bekliyordu.
Ben gömeceğim onu.
Sen gömecek misin? Abisi Mina kum dolduruyor kovasına. Seni gömecek. Benim oğluşum gömülmeyi bekliyor. Buğra, gömülmek güzel mi?
Biraz.
Biraz. Bak minnoş gücü yettiği kadar seni gömmeye çalışıyor.
Ben de gömmeye çalışıyorum.
Sen de mi kendini gömmeye çalışıyorsun? Aferin aferin. Bakın minnoş ne yapmış? Kum kovasını doldurmuş. Ama benim gözlerim güneşten çok göremiyor ya. Bakayım minnoş ne yapmış?
Oradan yalnız. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Nida ne yapıyor? Nida sen ne yapıyorsun? Nida?
Buradaki
Nida denize girmiş. Ama abiyi gömecektin Nida.
gömeceğim.
Abiyi gömecek. Biraz deniz molası. Biraz kum. Biraz güneş. Biraz abi. Abi de peynir gibi bembeyaz ya. Ben yardım edeyim abi. En iyisi bakın. <laughs> Elimle video çeker. Ayağımla. <laughs> Kovayı ayağıma düşürdü. Bura, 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 bura. Toprağın altına girmek de varmış Buğra.
Yengeçler de giriyor.
Yengeçler de mi giriyor? Sen yengeç misin? İnsansın.
Hayır.
Anneciğim yüzüme bakar mısın? Utangaç utangaç durma. Kız, <laughs> ay. Ya bunlar aniden su getiriyorlar. O yüzden pek biraz korkuyorum yani. İkizler denize vurdu. Gerçi bunu bazıları balina denize vurdu diyor da ben kızlarıma balina demek istemiyorum. Gerçi balina da desek ne olur ki? Şirinler. Şirin balincikler. Abisine ne yapıyorlar? Abilerini suluyorlar. <laughs> Ya dünyada çocuk olmak var ya. Hayatın tadı onlara güzel. Onlara. Oy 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 oy, çocuk işçi çalıştırıyorum. Su taşıtıyorum. Fındıklar, sizi fındıklar. Mina fındık, Nida fıstık. Çünkü Mina biraz tombiş, Nida da biraz ince uzun. O Antep fıstığı. O da fındık nerenindi ya? Giresun mu? Giresun fındığı. Abi kaçtı. Nereye kaçtı abicik?
Çamur yaptı.
Oğlum zaten bunun mantığı toprağa gömülmek. Toprağa gömülürsen ne olur? Çamur olur. Benim üstüm başım da çamur.
Kuma gömüldüm ama
Kuma mı gömüldü? Beni keşke gömseniz de. Ay <clears throat> kız, anne video çekiyor. Anneye yapma. Oo, Buğra yüzüyor. Nida. Nida sen de mi yüzeceksin? Hayır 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 hayır. Hayır ya.
Bakın kimi verin.
Simit mi verelim? Durun kızlar dur.
Evet.
Ah, hayır anneciğim, hayır anneciğim. Bay bay diyelim mi?
Hayır.
Hayır. Yine Minnoş'ta takılı kalın diyeceğiz. Biz Minnoş bay bay demeye niyeti yok.
Nida'da katıldım. Çamura karış.
Ay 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 ne dedim bir daha söyle.
Nida'da katıldım.
Nida'da takılı kalın diyor. Sen bir şey diyeceksin mi? Sen de de Buğra.
Burada takılı kalın. Takılı kalın Mina'da.
Takılı kalın Mina'da.
Bye.
Bay bay. Bence siz bunları boş verin. Siz bende takılı kalın. Hadi bay bay.
Hayır bizde tak.
Hayır bende.
Hayır bizde.
Sizi ne yapacaklar?
Hayır Mina.
Ya biz bir bayağı ego tavan yaptı bizde. Hepimiz bizde birbirimizde takılı kalın diyor. Bakın etraf çok güzel değil mi? Burası kıyı. Diğer tarafı çekmek istemiyorum çünkü insanlar denize giriyor veya da çekeyim ya. Zaten uzaktan belli olmuyor. Hadi siz bende takılı kalın. Boş verin Nida'yı, Mina'yı, Buğra'yı.
Hayır bizde.
Anne de takılı kalın. Hoşça kalın.
Olan bana oldu.